Neden takviye kullanmalıyız? Aslında gelen kritik sorulardan bir tanesi de budur. Takviye kullanmalıyız çünkü şimdi artık biz atalarımız gibi daha doğal, daha böyle olması gerektiği şekliyle besin maddelerinden yararlanamıyoruz. Çünkü büyüyen dünyada daha fazla verim alabilmek için kullanılan bazı kimyasal ilaçlar bitkilerin içerisinde ya da besin maddelerinin içerisinde daha az besin değerinin olmasına yol açıyor. Bunları da tamamlayabilmek için takviyelerden faydalanabiliyoruz. Bir diğer neden de aslında bu mahsullerin, bitki besin maddelerinin yapılabilmesi için işlenmesi. İşlenme sırasında da birçok besin değeri kayboluyor. Bu nedenle de bunları takviye etmek, dışarıdan desteklemek gerekebiliyor. İkinci önemli neden ihtiyacın artması. İhtiyacın arttığı bazı dönemler var. Çocukluk, yaşlılık, yoğun spor yapma dönemleri gibi. Burada gerek kaybettiğimizden dolayı ya yeterince emilimini sağlayamadığımızdan dolayı dışarıdan takviye etmemiz gerekebiliyor. Bu durumlarda da işte özellikle ilerleyen yaşlarda hem ihtiyacın artması hem de emilim problemlerinden dolayı dışarıdan takviye ettiğimiz durumlar gerçekleşebiliyor. Belki son olarak söyleyebileceğimiz bir neden de kullanmakta olduğumuz ilaçlar. Kullandığımız bazı ilaçlar da vücuttaki vitamin, mineral veya beslenme yoluyla alacağımız biyoaktif maddelerin emilimini engelleyebilmekte. O yüzden bu ihtiyaçları da karşılayabilmek için dışarıdan takviye etmemiz gerekebilir.